Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün oyuna 1.14 yaması geldi. Biliyorsunuz önceki videomda bahsetmiştim haftaya bir yama güncelleme gelecek diye. Bugün geldi. Burada yazıyor ama tıkladığımızda 1.12 yama notları çıkıyor. Ben bunları tek tek okuyacağım size. Bakalım Icebox haritasında neler değişmiş hep birlikte göreceğiz. Şu an başlattım abi. Karşılaşmayı başlat. Önce bu map'teki değişiklikleri göstereceğim. Ardından diğer değişikliklere geçeceğiz. Ne aldım abi? Jet aldım direkt. Evet arkadaşlar, başladık şu an. Hemen ben önce şuraya gideceğim. Şuraya gideceğim. Bura biliyorsunuz iki katlıydı. Bunu düşürmüşler. Şöyle 1,5 kat falan olmuş. Biraz daha yüksekti. Daha iyi olmuş ya. Adam bunun üstüne çıkıp bir QQ yapsa zaten. QQ yapsa iyidir. Ta şuralara kadar görüyordu. Yani adam ulti açsa oradan çok çok rahat bir şekilde indiriyordu saldırıdaki oyuncuları. Burada böyle bir değişiklik olmuş. Hemen gidelim biz abi şeye. A'ya. Şöyle bir A'ya gidelim. A'da biliyorsunuz biraz daha yüksekti. Buradan dik bir yokuş vardı. Burayı biraz daha boyunu küçültmüşler. Şöyle hemen daha rahat bir şekilde çıkıyorsunuz. Burada değişmiş aynı şekilde. Böyle bir rampa koymuşlar buraya. Ve şuradaki buraya bir ne diyeyim, demir mi panel mi ne? Panel koymuşlar işte, parmaklık koymuşlar. Burada bu şekilde. Buradan gelen oyuncuları kesebilir savunmadaki oyuncular. Ama yukarıdan birkaç kişinin koruması gerekiyor. Bu şekildeydi Icebox'taki değişikliklerde. Bu şekilde yani. Bir de şuradaki kutu değişmiş. Şurada biliyorsunuz iki katlı bir green box vardı. Yeşil kutu vardı. Üst üste. Buna da böyle bir değişiklik getirmişler. Bilmiyorum yani pek bir etkisi olur mu? Yani yok, pek bir etkisi olmaz. Siz de daha çok bekletmeden diğer güncellemedeki değişikliklere geçelim. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sage'e bir güncelleme gelmiş. Bariyer güncellemesi. Zaten bu bariyer satın alma aşamasında zaten kullanamıyorduk bir haftadır falan. Omen'ın bug'u yüzünden. Bu artık böyle devam edecek.
Bariyer güç kurduğunuzda bariyeri yavaş yavaş azalmak yerine süresi dolmaya yakın, yani birkaç saniye kala birden şey olacak, patlayacak duvar. Yani birazcık bariyer güçlenmiş. Biraz daha iyi olmuş. Yani adamların kırması daha zor artık. Bu şekilde başka yani Sage bu kadar. Pek de bir şey gelmiş diyemeyiz Sage'e. Mod güncellemelerine geçelim. Yeni bir mod gelecek. Kar topu modu. Icebox'ta oynanacak önce. 2 hafta olacak. 29 Aralık'a kadar geçerli olacak bu. 15 Aralık'ta gelecek oyuna. İlk bir haftası Icebox'ta olacak. Diğer ikinci haftası bütün maplerde olacak. Bu da 5'e 5 takım olacak. Ölüm kalım savaşı gibi. 50 öldürmeye ilk ulaşan takım oyunu kazanacak. Sonsuz kar topu fırlatabileceksiniz. Brimstone'un o molotofu gibi. Ama kar topu fırlatanından. Yani bir kere de birden fazla kar topu atacaksınız. Seri ateş modu olacak. Seken atış. Paten olacak, böyle biraz daha hızlı paten yapar gibi. Karakterler kayacak. Bu ölüm kalım savaşı bittiğinde kaybeden takıma 750 XP ve kazanan takıma ilave olarak 150 XP daha gelecek. Yani toplam 900 XP kazanacak kazanan takım. Kaybedense 750 XP kazanacak. Rekabet güncellemelerine gelelim. Derece dağılımı daha düşük kademelerde tırmanmaya kolaylaştıracak şekilde güncellendi diyor. Kısım kademesi rozeti oyun içi oyuncu kartlarında tekrar etkinleştirildi diyor. Zaten bu vardı. Takılmalar gibi performans sorunları düzeltildi ve katledilme anı performans iyileştirmeleri yapıldı. Kariyer sayfası, karşılaşma geçmişi ve kısım kademesi kendilerine ait iki ayrı bölüme ayrıldı. Arkadaşlar bu ikiye ayırdıkları yer bu şekilde. Yani böyle olmuş. Kısım kademesini solda görmüyoruz artık. Şurada görüyorduk ya bir üçgen. Artık orada görmüyoruz. Onu da hemen bir sekme daha yapmışlar. Kısım kademesi sekmesi. Onu da burada görüyoruz. Şöyle. Bilmiyorum yani önceki daha güzeldi ama bu da kötü değil. Neyse. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlarınızla karşılaşma geçmişi ve kısım kademesi bilgilerini hala görebilirsiniz. Biliyorsunuz donma falan vardı yama gelmeden bir gün önce. Mağaza güncellemeleri bakın. Benim en çok hoşuma giden bu oldu.
Gece pazarı güncellemesi. Gece pazarı gelecek. Bu da 10 Aralık'ta gelecek. Yeni gelen eşyaları, güzel eşyaları buraya koyacaklar. Her oyuncuya özel üstün veya ihtişamlı silah kaplamalarından rastgele 6 tanesini indirimli olarak alabilecek bu oyuncular. Herkese farklı gelecek. Teklifler gibi yani. Bu gece pazarı artık gece gelir büyük ihtimal. Gece dediklerine göre. Yani çok iyi olur. Bir de indirimli de olacakmış. Güzel silahlar olursa alabilirim. Anomali gibi. Anomali Phantom. Neyse. Diğer bir değişikliğimize geçelim. Sosyal güncellemelere. Artık oyuna yeni başlayan arkadaşlar rekabet modunu açmak için 20 maç oynamak yerine 10 win almak zorunda. 10 yani 10 tane derecesiz kazanmak zorunda. Çünkü biliyordunuz FF veriyorlardı veya AFK bırakıyorlardı. Sıkıntı oluyordu yani. Reportlama ekranına yeni bir kutu getirmişler. Oraya istediğinizi yazabiliyorsunuz. Oyuncular artık yani reportladığımız tab var ya, tab'dan arkadaş da ekleyebiliyorsunuz. Gruba davet eden hemen solunda. Giderilen hatalar, bazı haritalarda Killjoy'un taretinin yer altına yerleştirme hata giderildi diyor aynen. Omen'ın satın alma evresinde duvarın ötesine ışınlanma giderildi. Zaten bunlar giderilmişti. Sohbette yazarken bas konuş tuşuna basmanın sesli sohbeti açmasına sebep olan hata giderildi. AFK sıra sınırlamalarının bazı oyuncular için sıfırlanmasına sebep olan hata giderildi. Bu şekildeydi güncelleme notları. İnşallah hoşunuza gitmiştir güncelleme. Yani güzel. Güncelleme güzel olmuş genel olarak. Bugün de bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.